Merhaba, Gülcan Sönmez'de Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gülcan Sönmez ve bugünkü konuğum Nurdan Zülüftar. Nurdan Zülüftar'la birlikte bugün Koç burcunu konuşacağız. Enine boyuna Koç burcu kimdir? Bugün burada iyice bir size tanıtıyor olacağız Koç burcunu. Zodyak'ın en cesur burcu mudur Koç burcu Nurdan?
Evet, e, en cesur diyebiliriz. E, bunun haricinde en lider, e, en çocuksu, en içinden geldiği gibi en dobra ve en e, aslında yalan söylemeyen, özgürce hareket eden.
Lider değil mi? Evet, çok samimiler. <laughs> Çok samimiler gerçekten.
Evet, koç, e, ben de bunu bir koç olarak çok rahatlıkla söyleyebilirim. Güneşim e, ve diğer birçok gezegen yığılımım da orada olduğu için fazlaca bir koç burcuyum. O yüzden koçu çok rahatlıkla e, içselleştirerek size anlatabilirim doğal <laughs> halimle. E, Koç burcu evet zodyağı başlatan ilk burçtur ve e, mevsim olarak ilkbaharı da başlatan e, bir burçtur. E, doğal olarak ekinoksun eşitlendiği baharın başlangıcında simgelediği için Koç bunu zaten sanki doğal olarak bünyesinde yaşıyor, bünyesinde hareket ediyor, ona göre sanki şekil alıyor. E, koçlar böyle başlıyorlar.
Peki koçlar sence hiç yalan söylemeye ihtiyaç duyar mı?
Koçlar evet, e, güzel bir soru. Yalan söylemeye ihtiyaç duymaz. Çünkü gerçekten içinden geldiği gibi çok doğal hareket eder.
Evet.
Koç orada o yalanı söylemeye sabır bile edemez, bekleyemez. E, onu kafasında planlayamaz bile. Yani orada koçun e, öyle bir ne diyeyim düşünce tarzı yok. Her konuda özellikle iş hayatı olsun, sosyal hayat olsun, aşk hayatı olsun, ilişkilerinin tümünde çok dobradır. Ka- e, içindeki neyse dışına da onu yansıtır. O yüzden koçları e, yani en dürüst insanlar diyebiliriz çok rahatlıkla.
Kesinlikle öyleler ve kafalarına koydukları her şeyi de mutlaka sonuna kadar götürüyorlar ve yapıyorlar, değil mi? Yani akıllarına ilk geleni mutlaka yapmak istiyorlar. Özellikle deneyimli, deneyimleyerek görmeyi çok seviyor onlar. Hani düşünüp planlı hareket etmek çok onlara göre değil. Akıllarına geleni hemen bir hamlede yapmak istiyorlar, değil mi? Aynı zamanda, aynı zamanda çok,
Evet, e, koçlar yeter ki düşünsün. E, yani orada acaba sonrası ne olur diye işte bazen orada da biz koçların maalesef tabii bu düşüp kalkmaları fazla olabiliyor. Risk almayı çok seviyoruz.
evet bazen.
Çünkü zaten hem ateş grubu hem öncü bir grup. Koç burcu öyle olduğu için yani Koç burcunun bir şeye eylem alması, başlaması çok anlık oluyor. Anında çok orada beklemez, düşünmez, acaba yapsam mı, yapmasam mı? Yani bir, bir de bir toplulukta Koç burcunu direkt çok rahat anlayabilirsiniz. E, sabredemez orada yani bir, bir konu olsun, durum olsun veya işte e, diyelim e, bir otobüste, minibüste, bir toplulukta e, hoş olmayan veya e, gereken bir konu olsa, yardım istenilen bir konu olsa direkt ilk baştan e, eylem gösteren, atlayanlar koç olur.
Kesinlikle. Evet ve bir koçu bulunduğu ortamda gerçekten tanımamak imkansız diyebiliriz. Çünkü o kadar enerjik oluyorlar ki. Bir de kıpır kıpırlar, keşfetmeyi çok seviyorlar. Oradan oraya koşuyorlar. Sabırları da yok. Yani bir e, diyelim ki bir sıra var. Bir yerde sıraya girmeleri gerekiyor. Beklemeleri gerekiyor sıralarını. Orada böyle yerinde duramayan, habire sağa sola dönen, belki uf puf yapan aslında onlar oluyor. Çünkü sabırları yok. Bir an evvel o sıra bitsin. Niye bu kadar bekliyorlar ki? Bir an evvel sıra onlara gelsin. Bir an evvel e, yaptıkları iş sonuçlansın istiyorlar çünkü. Birazcık da macera seviyorlar değil mi?
Evet, kesinlikle.
<chuckles>
E, Koç'un ruhunda zaten o macera perestlik var. E, sanki hani e, o öncülüğün verdiği etkiyle de e, hayatındaki her konuda böyle o konuyu sanki böyle bir heyecan katmadan veya o e, ruhu katmadan yaşayamıyor, yapıyor mu, yapamıyor gibi bir hal var. Yani her yerde koç macera olsun, ondan sonra e, hayatında böyle bir heyecan olsun, kalp çarpıntısı olsun. O olmadan olmuyor gibi yani sanki onun aşkı o macera gibi.
Evet.
Evet, çok doğru söyledin. O şekilde ilerler, o şekilde yol alır Koç burcu. E, o heyecanı hiçbir zaman bence yaşla alakalı değil, ruhuyla alakalı Koç burcu yitirmez.
Kesinlikle.
Yitiremez yani. E, onun ruhunda var o doğuştan gelen bir kalite gerçekten Koç'ta.
Kesinlikle öyle. Bir de aslında Koç burcunun bu çok güzel bir özelliği var ve keşke hepimizde olsa diyeceğimiz bir özellik. Asla pes etmiyorlar. Bir şeyi sonuna kadar defalarca defalarca deniyorlar. Beceremezlerse bile tekrar tekrar denemekten kendilerini alıkoyamıyorlar. Aslında sabırları yok demiştik başta ama pes etmemek gibi de güzel bir huyları var. Bu nedenle ko- koçu yıkmak aslında çok zordur. Yani sonuna kadar bir işi götürdüğü için. Hele ki koçlar özellikle ilişkilerde bu konuda çok iyiler. Bir ilişkiye başladıkları zaman en geç terk edecek kişi koç oluyor, değil mi?
Evet, e, çok doğru söylüyorsun. Çünkü çok azimliler ve koç kafaya koyduğu her neyse, ben yani sonuçta kendimden de çok iyi biliyorum bunu. Çok rahatlıkla e, kesin ve net bir şekilde söyleyebilirim. O sonuca ulaştıracaktır.
Evet.
Yani oradaki tamam olumsuzluklar, negatifler, başına gelen e, çok fazla e, kötü durumlarda olabilir. E, bundan asla şikayet etmeyecektir. Hatta onu da hayat skalasında sanki bir deneyim olarak katacaktır. Ah edip vah etmeyecektir. E, koç ne kadar düşerse yani düşsün hayatındaki her konuda başarılı veya başarısız olduğu durumlarda Dizlerini silip tekrar kalkacaktır. Koçun öyle bir gücü var.
Evet.
Öyle bir e, kendini var ettiği ortamı, doğası var.
Evet.
E, bu da gerçekten güzel bir şey tabii. Yani oradaki enerji e, belki diğer burçlarda o kadar e, olmayabilir. Koç'taki o yüksek enerji, işte ateş enerjisi öncü olduğu için ve ilk burç olduğu için, lider özelliği, vasfı olduğu için bunu fazlasıyla misli misli yaşıyor diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle öyle. Koçlarda bir de şöyle bir durum var. Herkesi kendi gibi zannediyor koçlar. Bu kadar da aslında şey içtenler.
<laughs>
Bu birazcık da aslında bencil algılanmalarına da neden oluyor. Bir taraftan da işte kendi gibi sandığı için hadi kalk kahve içelim, hadi kalk seninle yürüyüş yapalım diyebiliyor. Halbuki karşı tarafın çok o anda farkında değil. Kendi gibi sanıyor ya karşı tarafı. O da nasılsa kahve içmek isteyebilir, o da nasılsa yürüyüş yapmak isteyebilir diye düşünüyor.
Evet.
Ama e, birazcık bu fazla olduğu zaman da karşı taraftan bir yanlış anlama söz konusu olabiliyor. Ya bu bir, bir fazla kendini düşünüyor sanki gibi bir algılanma söz konusu oluyor. Halbuki bunu sadece tez canlılığından yapıyor. Sadece kendinin farkında, başka kimsenin farkında değil aslında. Bir art niyeti yok. Özellikle koçlar için bunu belirtmemiz gerekiyor. Gerçekten Zodyak'ın en art niyetsiz burcu diyebiliriz, değil mi?
Evet, çok güzel anlattın ve çok doğru söyledin. Ee, Koç maalesef orada işte e, sanki işte diğerlerinin o, o ihtiyaçlarını çok anlayamıyor veya sadece orada kendini e, kendi ihtiyaçlarını görüyor. Bu dediğin gibi art niyetle veya e, tamam bir bencillik e, Koç burcunun doğasında var, doğal yapısında var fakat orada egoistçe değil veya e, kasti olarak değil.
Kasti değil, evet.
Senin de söylediğin gibi. E, yani diğer insanları empati yaparak anlaması Koç burcunun aslında biraz zor gibi geliyor. Zordu gerçekten. Ama bir o kadar da ilişkisiz duramıyor. İlişki aksında olduğu için koçlar sanki hayatı da hep ilişkilerle deneyimleyerek, yani karşı tarafın ona aynalığıyla dediğin o empati yeteneğini geliştirebilir ve karşı tarafı ancak ihtiyaçlarını o şekilde anlayıp görebilir.
Evet. Bir de koçlar aslında son yıllarda gündemimizde çok olan bir kavram var. Anda olmak diye, anda yaşamak, anı yakalamak diye bir kavram var biliyorsun sen de. E, koçlar aslında tam an insanı değil mi?
Evet.
Yani anda yaşıyorlar onlar. E, mesela öfkeleri de öyledir koçların. Bir an vardır, bir ateş gibi bir parlar ama çok da çabuk söner. O anlıktır ve üstelik koçlar e, bu kadar bencil algılanmalarına rağmen kin de tutmuyorlar.
Hiç kin tutamazlar ve koç için e, hani en eski belki geçmiş bir saat öncesi diyebiliriz. Çok çabuk unuturlar.
Değil mi?
Hani e, geçmişe dair benim mesela hiçbir şeyim yoktur, hiçbir şeyi saklayamam, saklayamam. Koç saklayamaz yani. Ha, gelecek, e, çok geleceğe de odaklı değiller, çok geleceğe de düşünmezler. Onlar için gerçekten şu anın bir kalitesi var ve yaşanmışlıklar o anda saklı ve koç oradaki o anı yaşayabilmek adına gerçekten hem özgür olmak ister, çok fazla özgürlük peşindedir e, ve dediğin gibi hani çok çalışkan, azimli ya, o anı, o kaliteyi elde etmek için gerçekten orada vazgeçmeden e, enerji sarf edebilen, alın teri döken tek burçlardan biri diyebiliriz.
Evet.
Biraz öyle çalışıyor Koç burcundaki o dediğin nokta, an, an noktası çok fazlaca anda kalabiliyorlar.
Evet, evet, evet. Evet. Koçun tavırlarına baktığımız zaman aslında koç sadece kendi için yaşıyormuş gibi görünür. Ee, sadece tek başına hareket etmek istiyormuş gibi görünür. Ama öte taraftan ilişkilere de çok ihtiyaç duyar. Ee, bir ilişkisi olduğu zaman ondan vazgeçmez.
Evet.
Hatta onunla dip dibe olur. Normalde tek başına görmek isteyeceğimiz koç, bir bakıyoruz ki ilişki varsa, e, orada ilişkinin peşinden, e, gereken her şeyi yapıyor. Özveriyi gösteriyor. Öte taraftan da yanından ayrılmıyor partnerinin. Yani normalde bireysel olan, e, tek başına, e, her şeye önderlik eden, hiç kimse olmasa bile ben varım diyebilen, benim, e, varlığım yeter diyebilen koç ilişkilere geldiği zaman hiç öyle olmuyor, değil mi?
Evet, tam tersi çok sıcak olabiliyor Koç burcu.
Kesinlikle.
<laughs> Ortamı ısıtır, hareket eder.
Bambaşka biri oluyor.
Evet, Koç, yani tabii bunun e, olumsuz taraflarını da konuşacağız. Hep e, olumlu mu, negatif tarafları yok mu? Elbette ki var. E, fakat dediğin gibi Koç burcu e, ilişki aksında olduğu için aslında e, negatif ve pozitifiyle her türlü dediğin gibi e, anda olmayı ve ilişkilerle kendini bulmayı çok çok tercih eden bir burç. Ve o şekilde de e, hayat planında tekamüle eriyordur diyebiliriz, erişiyordur.
Peki bir koç, e, bir ilişkiye başladı. E, dünyanın en güzel ilişkisi olarak ilişkisini yaşıyor. Ama bir şekilde, e, ne kadar çaba gösterdiyse gösterdi. Ama en sonunda da en nihayetindeki baktılar ki olmuyor ve ilişki koptu. Ertesi gün ağlar mı koç?
Evet. Yani koçun en fazla ağlayacağı bir gün, iki gün, üç gün. Tabii haritada başka etkisi yoksa e, o an severken deli divanedir, çok aşıktır, onsuz yaşayamaz.
Evet.
En çok sevdiği, en çok aşık olduğu, en çok işte güzel bulduğu kadın veya en yakışıklı bulduğu adam odur. Erkek onun için biçilmez kaftandır. Fakat diyelim dediğin gibi bir aksilik oldu ya, ayrılmak durumunda kaldılar. Koç orada ölürüm, vazgeçemem zannettiği kişiden gerçekten vazgeçmiştir, bitmiştir ve yaralarını sarmıştır. Hatta bir başkasını bulmuştur bile. <laughs> Öyle bir burç.
Muhtemelen. Evet.
Evet, en fazla taş Evet, ağlayacağı gün sayısı bir haftayı geçmez Koç burcunun.
Evet, evet. Öyle de bir enteresan bir tarafları var.
Ee, orada gene hemen kendini sağaltacaktır, e, aktifleştirecektir ve e, dediğin gibi işte gene ana odaklanacaktır. Çok geçmiş burcu olmadığı için, e, hep önüne baktığı için ve anda yaşadığı için e, yani orada takılıp kalmıyor. Yani yaşadıklarına üzülmek yerine tekrar devam etmeyi ve e, orada yarasını sarmayı çok tercih ediyor Koç burcu.
Bir de şöyle bir durum var. Aslında zaten, e, koç o ana kadar yapacağı her şeyi yapmış oluyor.
Yani artık elinden gelecek başka bir şey kalmadığından o kadar emin ki artık ağlayacak bir şey de kalmıyor. Ertesi gün hayatına o nedenle rahatlıkla devam edebiliyor. Bir nedeni var yani. Ee, bir koç, e, bir anda hani öfkesi de gelip geçici ya, bir anda nefret ediyorum senden diyebilir. Ama beş dakika sonra gelip sana sarılabilir, çok sıcak davranabilir.
Evet.
İkisi de birbiriyle çok çelişki duygu, duygular gibi görünüyor ama aslında koç için çelişki yok. Bir dakika önce nefret ediyordu gerçekten. Çok samimiydi. Bir dakika sonra da gerçekten samimi bir şekilde seviyor. Bu kadar. O kadar anda yaşıyorlar. Koçlar çok güzel gaza geliyorlar. Aslında gaza gelmek çok da hoşlarına gidiyor. Çünkü rekabeti seviyorlar. Rekabetten besleniyorlar diyebiliriz. Aslında bunun biraz Mars'la da ilgisi var. Mars rekabetin gezegeni zaten. Dolayısıyla onların burcunu da yönetiyor olması hiç de tesadüf değil. Bir taraftan yarışmayı, rekabet halinde olmayı seviyor. Hatta o kadar ki yarışacak kimse olmadığı zaman kendi kendiyle yarışabiliyor. Çünkü kendine hedefler belirliyor. Diyor ki şunu şu kadar sürede yapmalıyım diyor mesela. Bir an evvel bitirmeliyim, sonuca vardırmalıyım diyor. Bir şekilde kendine bir hedef belirliyor ve mutlaka o çıtayı bir şekilde yükseltmeye baş, başlıyor tek başına olduğu zaman bile. Koç kızları daha çok erkeklerle anlaşıyorlar biliyorsun. Yani e, çevrelerinde daha çok e, erkek arkadaşları oluyor.
Evet, evet.
E, kendilerini daha iyi ifade ediyorlar çünkü o ortamlarda. Birazcık böyle e, agresif bir tar- tarafları olabiliyor. E, savaşçı, mücadeleci, tuttuğunu kopartan tarafları olabiliyor. Dolayısıyla da bu ortam e, kız ortamında çok olmuyor. Kız ortamı onlara çok naif geliyor. E, o nedenle de etraflarında da daha ziyade erkek arkadaşları olabiliyor koç kızlarının.
Ee, kadın olarak da olsun, erkek olarak da koç kendini rakipsiz görüyor. O da istisnasız. Hani e, dediğin gibi de öyle olunca bir hani kadınlarla daha çok erkeklerle anlaşıyor.
Evet.
Bir de Mars'ın yöneticiliği orada çok ön plana çıkıyor. Mars zaten Mars erkeksi bir burçtur. E, eril bir burçtur. Pardon, yön, e, gezegendir.
Ee, bir koç çocuğunun e, annesinin babasının gözünün arkada aslında hiç kalmasına gerek yok. Neden? Çünkü bir koç çocuğu e, başkalarına uymaz. Başkaları kendisine uyarsa onlarla arkadaşlık eder. Dolayısıyla çocuğumun kötü arkadaşları var mı diye çok e, akıllarında takılmaz e, koç ailelerinin. E, onun bir şekilde kendi dünyası vardır. O dünyaya uygun arkadaşlar bulursa dünyasına dahil eder. Değilse arkasına bile bakmaz. Tek başına zaten e, hani aradığı e, güç zaten onun damarlarındaki asil kanda zaten var. Koç kanında zaten var.
Şaşırtıcı.
<laughs> Çok da güzel anlattın. Ee, dediğin gibi koç orada e, arkadaş ortamında da dediğin gibi e, hani kendine çok yönelik olduğu için kendisi odaklı ama e, orada onun e, arkadaşı seçtiği anda da koç aslında çok da arkadaş canlısıdır. Yani oyun oynamayı da çok sevecektir o koç çocuğu ve gerçekten göz arkada kalmaz. Kendi işini de kendisi halledecektir okulda veya işte bulunduğu her ortamda. Kendine çünkü özgüveni çok fazla olduğu için hani öyle mızmız bir çocuk değildir veya e, hani velisine, ailesine her türlü konuyu taşımadan önce orada kendisi çözümler bulacaktır ve gerçekten inisiyatif kullanabilecektir. Yani o cesareti, özgüveni de fazlasıyla vardır. Onu söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Kesinlikle. Ee, bir de koçlar adrenalini çok seviyorlar. E, sporu da çok seviyorlar. Fakat nasıl sporları seviyorlar? Bireysel sporları. Grup sporlarından ziyade tabii ki onları da yapabiliyorlar.
Evet.
Hani yapamazlar anlamında değil ama daha çok hangisini tercih eder dersek kesinlikle bireysel sporları daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı.
Hatta böyle zorlu, zorluk derecesi yüksek olan sporları da seviyorlar. Mesela tırmanış olabilir, dağlara tırmanmak gibi. Herkesin kolay kolay üstesinden gelemeyeceği sporları yapmak da ayrı bir keyif veriyor onlara. Ee, çok sevdiği bir şey olduğu takdirde tüm parasını verir mi koç?
Yani evet. Hiç düşünmeden parasını e, yani para orada e, kesinlikle hiç düşünmez, son kuruşuna kadar verebilir.
Değil mi?
Orada bir deneyim olabilir. Biraz önce söylediğin gibi adrenalin yanıtacak, ona e, cazip gelen e, macera bir e, tatil olabilir. Koç doğayı da çok sever. E, orada yani ben bir koç burcu olarak bana zaten bu soruyu sorsalar direkt evet derdim. Düşünmez yani o parasının son kuruşuna kadar yarın neyle geçinirim, aç mı kalacağım, susuz mu kalacağım, tok mu kalırım diye düşünmez ve gerçekten o deneyimi yaşar, o parayı da verir, son kuruşuna kadar harcar.
Ee, koçlar gerçek anlamda sorumluluk alana kadar aslında biraz çocuk gibi görünüyor. Hatta böyle sorumluluk hiçbir zaman alamayacakmış gibi görünüyor. Ancak e, sorumluluğu almaya başladığı zaman, örneğin bekar bir koçla evli bir koç birbirinden çok farklıdır.
Kalıyorlar.
E, bir koç ancak sorumluluk alması gerektiği zaman tam olarak ayakları yere basar e, ve sorumluluklarının hakkını da o zaman gerçekten layıkıyla yerine getiriyorlar.
Tamam.
O zamana kadar hiç büyümeyecekmiş bir çocuk gibi olabiliyorlar. Peki Nurdan, e, koçun en iyi anlaştığı burçlar hangileri?
Şimdi koçlar e, zaten e, şöyle ilişki aksı dedik. Tam karşısındaki e, terazi burcu onun ne kadar zıttıymış gibi görünse de aslında birbirini çok güzel tamamlar ve çok iyi de anlaşabilirler Koç burcuyla.
Evet. Çok, evet.
Evet.
E, bunun dışında gene aynı elemente sahip olan e, Aslan Burcu ve Yay kalitesiyle, Yay Burcu'yla e, aynı gruptan oldukları için çok iyi anlaşabilirler ama iki koç, <laughs> bir kadın ve erkeği yan yana koysan maalesef o evlilik çok gitmeyecektir. Çok uzun süreli sürmeyecektir.
Evet.
Hani ne kadar e, aynı gruptanmış gibi gözükse de ve aynı burçmuş gibi olsa da aynı, yani koçla aslan da ne kadar anlaşırsa anlaşsın bence bir aynı evlilikte e, anlaşmaları zor olabilir. Çünkü iki taraf da çok lider ve e, hani koçun oradaki evet baskın karakteri zaman zaman e, bazı aksaklıklar veya <laughs> çekilemeyen durumlar yaratabilir.
Baskın.
Koç burcu çünkü hep ben der.
Evet.
E, Aslan da öyle. Yay burcu zaten özgürlüğünden ödün vermez. Bu grupların hepsi biraz e, egoist burçlar ve ben diyen burçlar. Tamam, arkadaşlıkta çok iyi anlaşırlar. Fakat dediğim gibi en güzel e, koçu aslında e, tamamlayan, denge sağlayan burç hava gruplarıdır burçlar. E, Kova ve İkizler burcu koçu çok iyi dengeleyecektir ve terazi dediğim gibi karşıdaki burç terazi onu e, çok güzel anlayacaktır ve o doğasındaki kendisinin deki görmediği veya karşı taraftaki anlamadığı özellikleri anlaması için bir terazi ona çok yardımcı ve destek olacaktır.
Evet, kesinlikle. Ee, Boğa ve Yengeç'te de anlaşması zor görünüyor. Çünkü boğa harekete geçmiyor. Çok yavaş kalıyor.
Evet.
Koçun enerjisine ayak uydurma, uyduramıyor. Yengeç de biraz fazla naif, fazla kırılgan, fazla duygusal kalıyor. Fazla içine kapanık kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla boğa ve yengeçle anlaşması bu anlamda biraz zor oluyor. E, elbette ki biz bunları genel olarak anlatıyoruz Nurdan, değil mi? E, herkesin bireysel doğum haritasıdır asıl olan.
Evet.
Bu anlattığımız özelliklerden size uyanlar olacaktır, uymayanlar olacaktır. Çünkü haritanızdaki ağırlık e, ne, ne yönde bunu tam olarak bilemediğimiz için genel olarak olabildiğince Koç burcunu anlatmaya çalıştık bugün sizlere.
Kesin, kesinlikle.
E, diğer burçlardan da eğer hani yükseleninizi ve ay burcunuzu biliyorsunuz, onların özelliklerine de bakarsanız kendinizle ilgili daha fazla e, ipucu elde etmiş olursunuz. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.